Annem sen?
Çiçek topluyor.
Hani nerede çiçek, topla bakalım.
Çiçek.
Hadi Serap ablaya da götür topla da. Melda. Ne topluyorsun? Menekşe topluyor benim kızım. Ne topluyorsun Melda?
Çiçek topluyor. Siyah.
Çiçekler olmuş. Çok güzel çiçekler olmuş. Menekşe topluyor benim kızım Melda. Melda, menekşe mi topluyorsun?
Menekşe.
Melda, menekşe mi topluyorsun?
Menekşe.
Topluyorsun. Kime vereceksin?
Serap ablaya.
Kime vereceksin?
Serap ablaya ver.
Başka?
Aslan babaya vereceksin.
Başka?
Serap ablaya.
Başka?
Ayşe anneye.
Başka?
Serap ablaya.
Ali abiye?
Ali abiye.
Ali abiye başka? Süleyman abiye?
Süleyman abi.
Süleyman abiye de verecek misin?
Vereceksin.
Başka kime vereceksin?
Ayşe anneye vereceksin.
Başka?
Serap ablaya.
Başka?
Ali abiye.
Başka? Öğretmenine verecek misin?
Öğretmenine vereceksin.
Hangi öğretmenine vereceksin?
Dilit Esen öğretmenine vereceksin.
Başka?
Dilit Hoca'ya vereceksin.
Başka?
Esen Hoca'ya vereceksin.
Başka?
Mehmet Hoca'ya vereceksin.
Başka?
Esen Hoca'ya vereceksin.
Babaannene verecek misin?
Babaanneye vereceksin.
Başka kime vereceksin?
Ayşe teyzene vereceksin.
Başka?
Hasan babaya vereceksin.
Hülya teyzene verecek misin?
Hülya teyzene vereceksin.
Hadi bakalım onlara gönderelim. Bay bay et.
Ben de.
Melda bay bay et çocuğum.
Ben de.
Hadi bahar geldi, çok güzel.